Dükkan açtıktan sonra hiç mesleği saklamaya çalıştın ya da aile şey dedi mi? Ne yapıyorsun? Biz bunu el aleme anlatamayız falan dediler mi?
En iyi müşterim babam. Hiç seks yapmasam bile ayaklarınızın birbirine değerek uyumanız gerekiyor. Çiftler arasındaki gerçek etkileşim, gerçek enerji ayaklardan başlar dedi.
Hemen şu an sosyal mesaj verebilir miyim?
Kesinlikle.
Lütfen vibratörleri tabulaştırmayın. <laughs>
Hanımlar beyler, Kestik'e hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz beni aşırı heyecanlandırdığı için açılışı kısa tutuyorum.
Beni de.
Ne haber Matmazel?
Japone kollar açılır, göğüsler yana saçılır, herkesin gözü açılır. Adına da derler sek.
Buna da derler seks.
Seks değil, sek.
Seks. Hayır be.
Bu şarkı böyle söyleniyor.
Olur mu canım? Seks.
Adına da derler sek, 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 sek diye bağırıyor.
Bir şey diyeceğim.
Hayır, adına da derler seks.
Ben bunu ilk defa duydum.
Hayatım, ilk defa diyorum çünkü
Tekrar söyler misin? Gerçekten. Evet.
Seksli versiyonu da mı duymadın?
sen Türkçe müzik dinlemiyorsun. Sen hiç elitsin o yüzden, o yüzden.
Hayır, bilmiyorum ve çok mutlu oldum duyduğuma.
Bilmiyor musun gerçekten?
Bana bir şey katıyorsun gerçekten. Ne var bunda?
Sonradan bunu Dilberay'a söylettiler. O zaman seks söyleniyor. Ama e, Sevil kimdi kadını? Sevil bilmem kim bunu söylüyor. Çok eski bir şarkı. O zaman yazık garibim seks diyememişler, sek demişler. Ben her şeyi biliyorum ya. Her şeyi bilen Matmazel Coco'nun olduğu Kesti'ye hoş geldiniz.
Tarihte bir ilk. Böylece Ferit'ciğim bunu kutlayalım. İlk defa Matmazel'den bir şey öğrendik.
Evet.
İlk defa mı?
E, genelde şey oluyor. Ay o ne be hiç bilmiyorum. Ay bu ne be konuğu tanımıyorum.
Ha.
O konudan haberim yok.
Evet.
Ben bilmiyormuş gibi davranıyorum. Ay çok iyi kalpliyim ha ben.
Neden böyle giyindim?
Yok, programın ayarını şey yapayım. Sen zaten ayarsızsın. Bu zaten fantaziler adamı. Bir de üstüne tuttunuz seks shop sahibini getirdiniz. <laughs> Bari ben dedim normal olayım. Bunlar için görüyorsunuz bu aile programı, ahlaklı program. YouTube'da eksi on altıda bunu izleyebilir mi? Bilir.
Bilmiyorum. Onu patron sınıfı biliyor.
Benden dolayı izler de bunlardan bilemiyorum. O açıdan ne yaptım?
Ayrıca şimdiye kadar aldığımız konuklarda hiçbir sıkıntı yoktu. Davulcu geldi, oyuncu geldi, gezgin geldi. Merve Sevi, a pardon o gelmedi.
<laughs> Onu geldi
O yüzden şey
O geldi de gitti.
ama gitti.
yapamıyoruz.
Gelip ama çünkü tabu bu. Seks tabu bizim için. Yani sizin de ben gör, seninkini bilmiyorum.
Nasıl? Seks çok önemli bu arada.
Seninki?
Seksten geldik, sekse gideceğiz.
Sen azgınsın sen hariç. Ben böyle normal adamlar için.
Seksle gelmek tamam da seksle gitmek çok heyecan
Gidenler var.
Ya mesela bak bunun mesela ne kadar çok problem var seksle ilgili.
verici olurdu.
Bunu birkaç konuktur anlıyorum ama şey yapamıyorum.
Trafik kazasında öleceğim, ondan öleyim, ne var ki?
Tabu konuşamıyoruz.
<laughs> Ne, ne anlıyorsun? Birkaç konuktur ne anlıyorsun Allah aşkına?
Yani anlıyorum işte böyle bir, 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 bir alttan mı yürüyor artık, üstü yürüyemiyor da yazık gariban buna.
Alttan yürümeler falan.
Konya'da okumuş ya bu. Yazık.
<laughs>
Konyalım yürü. Yürü ya. Çok mu kapalıyım ben şu anda? Kapalı mıyım?
Hayır, çok tatlısın.
Hayır, programı kapalıyız zannederler.
Hayır.
Yani ne için izlediklerini biliyorsun, seni değil, bunu değil.
Ha, anladım.
Gömleğine
Beni,
Seni izliyorlar.
bayıldım.
beni, canlarım benim.
Tamam.
Bizi şey yapın, like yapın, şeye basın.
Zile.
Ee, zile basın.
Zile basın.
Ben zile bastım, program iki gün sonra geldi. Bu nasıl zil?
Sen uygulaman güncel değildir belki.
Program.
Ya da YouTube bildirimin kapalıdır.
Uygulamam günceldi. Ay ben bir kere YouTube'a para veriyorum canım. Paramla izliyorum, reklamsız izliyorum.
Matmazel'in ilk defa bir şeye para verdiğini gördük.
Peki YouTube'dan para alacak mısın?
Efendim?
Peki YouTube'dan para almayı düşünüyor musun?
E tabii ki bu programda size vermeyecekler ama bana verecekler.
Ne zaman alacağız?
Neden?
Bence de.
Bak ya şu duruşa bak.
Çünkü çünkü sen varsın.
Sadece sana vermeliler.
Biz kim köpeğiz?
Sana
Sen daha
Burası
parayı,
dün de,
hakkındayız.
sana parayı ben veriyordum.
sen daha dün.
Sen çok kazanıyorsun, ben çok konuşuyorum muhabbeti yaptım.
Tamam bir şey diyeceğim. Sen daha dün devlet tiyatrolarında gariban asgari ücrete çalışan bir oyuncuydun.
Yok.
Sonra biz sana acıdık da ay dedik gel özel tiyatroda iki kuruş fazla verelim. Ayrıca senin bana verdiğin para benim tiyatroda bak görüyorsun ay sanat için kız. Sanat için az para kazanıyorum. Tiyatroda bana verdikleri üç kuruşu sayıyor. Onun dışında yaptığım ekstraları biliyor musun?
Biliyorum.
Onları da, onları da biliyorsun.
Bir
Bu para konusunu çok konuşuyoruz.
E, biliyorum.
Ondan sonra şey olacak. Param var zannedecek. Param yok.
Nakit olarak yok.
Nakit.
Gayrimenkul zengini.
yatırım.
Ya inanacaklar gerçekten ya. Bir tane ev aldım.
Beni konuşturma.
<laughs>
<laughs> Beni konuşturma.
Neydi?
Pandemide herkes evin arabasını satarken geçinmek için Matmazel gitti sıfır kilometre araba satın aldı.
Ama krediyle aldım.
Hmm.
Dört tane kredi çektim pandemide.
Sonuçta aldı.
Nasıl olsa öderim diye düşündüm. Kendime güveniyorum. Çalışkan insanlarım. Bunlar gibi boş beleş oturmuyorum.
Bu kredi çekmek zaten zengin adeti. Ceplerinden harcamak istemiyorlar. Öz sermaye koymuyorlar bir iş yatırım yaparken. İş adamları da böyle.
Hayır, ev almıştım.
Kredi çekiyorlar.
Evimi iki yılda ödeyecekken bir yılda hemen azimle çalıştım, ödedim. Param bitti.
Hı.
Bir de yok asistan.
Asistan lazım mı ya?
Onun bir asistanı var.
Ay, la, ay asistan lazım.
Onun asistanı da çok zengin.
<laughs> Asistan da lazım.
<laughs> Ben bir kere bir asistanı için dedim ki ya dedim ne güzel dedim sahip çıkmışsın filan destek oluyorsun. Ve aynı sahip çıkmışsın onun altı tane evi var dedi.
Okan Bayülgen de sana mı sahip çıkmış oluyor? Ay Okan Bayülgen'in adını söylemiyoruz.
Evet.
O hakikaten çok iyi prim yaptı bizim sayemizde.
Okan Bayülgen Okan Bayülgen artık bütün Türkiye
Bak.
Yapacaktı, yapamadı.
tanıdı kendisini.
Ha, o T V yüzde izlenmiyordu sayemizde şu anda izlendi.
Neden? Çünkü bir şey diyeceğim.
Ben bu kısmına katılmıyorum.
<laughs> T V yüzde izleniyor muydu?
<laughs> İzleniyordu.
T V yüzde izleyen vardı yani.
Evet.
Anladım. Haber Global'de
O kadar izleniyordu ki T V yüzü e, Okan abinin zanneden vardı.
Okan abinin zan zannediyorlar diye izliyorlardı.
Gerçekten.
Demek ki yazık bunun elektrik faturası çok
Canım abicim.
Abim.
mu diyorlardı. Bir şey oluyor. Ay çok beğenirim ben Okan Bayülgen. Aa, oldu bitti çok severim. Yani sigortamı yatıyor şu an, sus.
İyi ki var. Senin sigortan yatıyor mu ya?
Yatıyoruz ya, bu sigorta mevzu niye sigortan yatıyor?
Hayır biz kestik sigorta.
Sigortam yatmıyorsa sigortada çalışanlar boş beleş orada maaş almayın. Gidin bakın Okan Bayülgen'in kabaresinde Matmazel Coco'nun sigortası yatıyor mu? Yatmıyorsa cezayı basın. Bu kadar basit.
Kestik.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ya buradan devlet yetkililerine sesleniyorum. Nerede yetkililer? Eğer benim sigortam rezillik çıkarırım.
Devlet yetkilileri şu an sadece elektrik faturalarını takip etmekle meşguller.
Elektrik, sus sus sen elektrik faturalarına gelen zamları haklı bulmuştun geçen programda.
Haklı bulmadım. Elektrik faturalarına gelen zamların protesto edilmesini haklı buldum ama yöntemi eleştirdim.
Evet. Senin gibi böyle hiçbir şeye karışmayan tuzu kurular yüzünden benim gibi her şeye karşı her şeye karşı çıkanlar kendime kötü bir laf gibi oldu.
Hı?
Kestik.
Ben.
Konuğa heyecanlı mıyız?
Ben çok heyecanlıyım.
Niye?
İlk defa bir seks shop sahibiyle sohbet edeceğim.
E şeyden, internetten çok bakmışsındır seks shoplara ihtiyacın olan.
Tabii ki bir Merve Sevi ile sohbet gibi değil ama ne yapalım artık.
Seks shop mu, erotik shop mu?
Ya Merve Sevi'yi artık konuşmayalım. Okan Bayülgen'i de konuşmayalım. <laughs> Merve Sevi arkadaşımız, canımız, ciğerimiz.
Evet doğru, orası öyle.
Çok sevdiğimiz tiyatrodan birebir çalıştı.
Öyle kestik.
Yok.
Konu, konuyu, konuyu çağırıyorum. Konu almadan önce üzerime rahat bir şeyler alıp geliyorum.
Oo.
Ay bu şakayı çalışmış olmalarına inanamıyorum.
Sıçacağım ağzına, her şaka bana söylüyorsun.
<laughs> Bu şakayı çalışmış, kesmeyin sakın, çalışmış <laughs> olmalarına. Yine benim hiç haberim yok biliyorsunuz. Konukları bile bilmiyorum. Hayatım bu ülkenin kendini geliştirdiğini zannedenleri ne ki?
Benden rahatı gevşek.
Gerisi seks konusunda ne olsun? Yazık. Konya'da yetişmiş, Konya'da okumuş ama seks shop sahibi e, şey gelince, konuk gelince rahat bir şey. Seks demeyelim değil mi? Seks olunca çok olur.
Soralım.
Programımızı şey yapar, keserler.
Ne olur? Sekste ne var ki?
Erotik shop. Rahat bir şey de bu mu?
Yalnız bir şey diyeceğim.
Seksten soğutursun insan ayol. Ne oluyor?
Çok uyumlu oldunuz diyorum. O kimono, rujun, dudakların.
Nereden ne? Ben ayol uzaydan baksan hanımefendiliğin paçalarımdan akıyor. Buna
Ben renk uyumundan bahsediyordum.
E beşten baksan olur. <laughs> Şey o. Hadi çağır konuğu çağır.
Mehmet!
Mehmet mi?
<laughs> Mehmet adı.
Seks shop sahibini. <laughs> Memoş.
Evet Bey. Baba.
Ay dur konuk belli olsun.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ah merhabalar Mehmet Bey, hoş geldiniz. Çok mersi. Seks shop sahibi
Buyurun lütfen.
Şöyle.
tanıyacağım bey.
Seks shop mu, erotik shop mu?
Türkiye'de erotik shop, global dünyada seks shop.
Neden?
Çünkü benim yıllarca hep böyle savunmaya çalıştığım, aslında hep anlatmaya çalıştığım şey de bu. Biz bunu o kadar çok tabulaştırmışız ki, az önce de mevzusu geçti ya. E, seksin aslında tabulaştırılmayıp sahiplenilmesi gerekiyor.
Hemen şu an sosyal mesaj verebilir miyim?
Kesinlikle.
Lütfen vibratörleri tabulaştırmayın. <laughs> Vibratörleri, dildoları, başka neler var?
Çok bildiğim bir konu değil yani.
Bir şey var.
Plastik e, plastik vajinaları şey
<laughs> Strapon.
Silikon kadınlar var.
yapmayın.
Çok güzeller. Üf.
Silikon kadınlar. Nasıl silikon kadınlar?
Çok fenalar.
E herkes silikon kadın. Metrobüste de hep silikon kadın.
Öyle değil. Bu komple silikon.
Öyle değil. Ha, gel, ha silikondan dökmüşler. Silikon
Aa, ne yapmışlar
Dökmüşler.
erkek var mı?
bilmiyorum.
Tabii ki.
Aa silikon erkek istiyorum ben.
En çok sattığımız onlar zaten.
Ya silikon erkek.
En çok sattığınız o.
Tabii ki.
Aha yapımcı bana silikon erkek al. <laughs> Çünkü programdan sonra ben geriliyorum ya birazcık şey.
Hayır, bir programda silikon bir erkek konuk edelim burada.
Evet, bize şey verir misiniz? Silikon erkeği böyle yanımıza oturtturabilir, geri veririz. Öyle ya, ödünç yani, sponsor olan.
Hiç önemli değil tabii ki.
Bu arada bir iki kullanırız.
Kullanmayacağız.
Bu boş ne bilecek?
Bu arada ben bazı programlarda görüyorum ya da işte Okan Bayülgen'in programında falan konuklar gelince hep bir hediye getiriyorlar filan.
Ha, ha ne oldu?
Bizim konuklar elim <laughs> ne getirir?
İnsan bir tane şey getirir buraya. Bir siyah <laughs> vibratör getirir. Bir şey bak.
Düşünmedim değil de hani olur ya böyle rutin kontroller yolda polisin bir arar cebimden dildo çıkar da hani açıklayamam diye.
Siler geri verirdik.
Vallahi bir arkadaşıma
Aldım mı?
Ay bir, bir
götürüyordum.
Aldın mı hediyeyi?
şey diyeceğim.
<laughs>
Hediye de dildoymuş.
Ne söylesen inanmaz.
Seks bizim ülkemizde tabu diyen adama bak.
İyi ki getirmemişsin abi.
Erotik shop sahibi yanında vibratör taşımaya utanıyor. Sen vibratör taşımaya utanırsan ben nasıl sipariş vereceğim?
Asla utanmıyorum. Kesinlikle canım.
Kapalı siparişimiz vardır.
Kesinlikle.
Normalde senin bagajının bununla dolu olması gerekmez mi?
Ben her yerde öyle. Benim e, kan evlerde, arabalarımda sürekli tedarikliyimdir. Ha.
Arabanla mı geldin?
Hayır, arabayla gelmedim.
Anahtarı versene.
Ha, arabayla gelse arabasında vardı demek ki. Hmm, akıllı, sus.
Tabii ki onu ben
Mesela Hasan gibiler mesela ne yapıyor? Ki yani yalnız, kimsesi yok. Hani seks shop sahibini duyunca bile üstüne rahat bir şey alan, buna ihtiyacı olan, ondan <laughs> anlam evet bu geisha gibi olan.
Ki ondan da anlamayan. <laughs> Halbuki bir jartiyerle gelmek isterdim.
öyle bir duyunca bir ürkmedim değil az önce.
Ne mesela Hasan? Ne yapıyor Hasan mesela?
<laughs> Şimdi bir tek bir birey, erkek birey geldiği zaman e, mağazamıza genelde erkekler kendi partnerlerini mutlu etmek için, onlarla fantezi yaşamak için, onlar için ürün almaya gelir. Mesela vibratör.
Yalan ayol.
Yok vallahi gerçek.
<laughs> Şey, ay dur çok özür dilerim, şunu söyleyebilir miyim?
Peki ben şeyi soracağım. Tamam, estağfurullah.
Soda şişesinin üstüne oturmuş adam acile gidiyor ya. Bu bir yalan değil mi bu?
Hayır, oturmamıştır da düşmüştür. Hep böyle oluyor, herkes düşüyor.
Düşmü düştüm diyor. En son şey yakalanmamış.
Dumbbell.
Ne? <laughs> Dumble.
Dumbbell.
Yalan. Hasan da gelse sevgilimi alıyorum diye.
İnternetten sipariş verilebiliyor.
Yok, ben kendim alıyorum derim.
Neden bu kadar uğraşılıyor ki?
Gerçekten değil mi? Ben demin şeyi soracaktım.
Sen yüzsüzsün. Evet, ben o şeyi biliyorum.
<laughs> Şeyi soracaktım. Hani rutine binen ilişkiyi tabiri caizse hareketlendirmek için mağazaya geliyor, bir, bir şeyler alınıyor falan filan.
Tabii ki.
Peki sonra o da rutine binmez mi?
Hayır. Çünkü onda sınır yok. Onda sınır yok.
Gerçekten mi? Evet, buyurun hocam.
yirmi Mayıs'ta orada bir etkinlik yapıyoruz. Ee, Antalya'da çok özel bir su otelde. Yani YouTube kanalı olduğu için söylüyorum. Belki kesersin.
Su otelde ben kaldım.
Heh, işte.
Beyaz, her yeri aynalı, kırmızı ışıklı otel.
Aşk Oteli'nde. Evet, o yirmi Mayıs'ta.
Aşk oteli mi?
<clears throat> Evet.
Oo.
Bağ vardı Hollanda'da, Amsterdam'da.
Turneyle gittim. Turneyle.
Onun gibi mi?
Gördük turnayı. Anladık biz.
Turneyle gittim.
Böyle hareketler yapmayalım. Burası aile programı. Bak kıyafetime.
Özür dilerim anneciğim, bir daha yapmayacağım.
Biz burada insanları bilgilendirmek amacıyla şey yapıyoruz yani. Yoksa hiç merak değil.
Vallahi turneyle gittim. Ve yalnızdım. Evet.
Su otelde. Sonra ne oldu? Yalnız gittin, yalnız mı çıktın?
Ee, şöyle... Evet, bir şey de anlatıyordunuz.
Kezban ayol.
<laughs>
Çok kıymetli e, dostlarımız da var. Sayın Mehmet Coşkun Deniz, Özgür Uysal gibi.
Aşk doktoru.
E, tabii ki onlarla beraber tabii ki seks üzerine olmayacak bizim etkinliğimiz. E, tamamen aşk üzerine olacak.
Buradan ahlak masasına sesleniyorum. yirmi Mayıs'ta bunlar böyle hiç ahlakımıza şey olmayan şeyleri yapacaklar.
İşte matmazel gibiler olduğu için bu konu hep tabu olarak
Yerini de söyledik.
Hep
Ben de
kaldı.
ön yargı, hep. Hep ön hep.
Hep hemen bak ahlaksızlığa yordu,
Ben
Hemen
ihbar etti.
artık aşk çocuğu olmak istiyorum.
alakası yok.
Ben de gelebilir miyim?
Ayol kırmızı ışık var.
Hı?
Su otel ayna var.
Hı.
Aşk doktoru var.
Hı.
Ee, dildocu var. E daha <laughs>
Dildocu.
Ben dildocu sıfatıyla katılmıyorum canım
evet ya.
Bütün
Ha.
yani.
mesleği dildocuya indirgemek.
Dildocu diyemiyorum.
Değil mi? <laughs>
Silikoncu.
<laughs> Sanki şey tezgahta satıyor böyle.
Bir şey ya, onun dışında bir şey olsa ne olur?
Erotik shop sadece diyorum.
Erotik, erotik shop dememek için diyorum. Neyci olur? Ha şey olabilir. Neydi? Sen söyle. Ne ürünler?
Cinsel sağlık
Cinsel sağlık ürünleri.
Sağlık
ürünleri.
Cinsel sağlık ürünleri.
ürünlerici. Sağlık ürünlerici de on.
Ürünleri için.
Bakkalcı gibi oldu. Tam ya.
Cinsel sağlık ürünü diye mi geçiyor?
Seks shop sahibi işte. İşler.
yirmi Mayıs mıydı?
yirmi Mayıs.
Aa, o gün işimiz var üçümüzün de. <laughs> Peki abi nasıl başladın bu işe?
yirmi Mayıs çek yap.
Hakikaten nereden aklına geldi?
Şöyle, bu işe girerken iki tane etken vardı. Bir, Posta Gazetesi. Sayın Haydar Dümen'in e, o açıklamalarını falan görünce Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Çok kıymetli bir hocamla çok sıkça da görüşürdük. iki binli yıllardan sonra bir nesil düşünün ki e, üzerinde iç çamaşır kıyafetleri varken sürtünerek hamile kalınmadığını öğrenen bir nesilden bahsediyoruz. Bu gerçek.
Bu çok masumca çünkü şey düşünen var. Ee, eşimden sonra banyoya girersem, aynı banyo lifini kullanırsam hamile kalır mıyım diye Haydar Dümen'e soru soran var.
Gibi gibi. Evet evet.
Bu, bu gerçek bu. Hani biz şimdi kendimiz aktif böyle bir e, hayat yaşadığımız için bize böyle absürt gibi geliyor ama bunlar gerçek.
Vallahi.
Biliyorsunuz.
E şu anda benim ama e, namusuma halel geldi. Ne demek yani aktif hayatta?
Yani aktif hayat derken Matmazel'i ayrı tutarak konuşalım lütfen.
Ben matmazelim, elime erkek eli değmedi. Haydar Dümen'e o soruları ben soruyordum. Hocam evde kendi kendime otururken e, kızlık zarında problem olur mu?
<laughs> Hamile kalır mıyım?
Hasan'la program sunarken hamile kalır mıyım? Ferit'in gözlerinin içine bakarsam bağ olur mu diye ben sormuştum onları.
Aklım şimdi.
Yani o yüzden lütfen üstüme şey
O benim diyorsunuz.
Ve rahmetli bu sorulara daha fazla dayanamadı.
gelmesin.
<laughs> Ee, sonrasında hani e, bunu anlatmış gibi gerçekten çok kıymetli bir haber vardı geçenlerde, geçenlerde değil, geçmiş yıllarda ama herkesin malumu olan Anadolu'muzdan bir bayan artık evleniyor ve hayatında ilk defa bir erkek görüyor.
Sonra?
O erkek ilk defa bir kadınla beraber oluyor ve bunlar evleniyorlar. Bir süre sonra kadın ağrılarından duramıyor artık ve bütün karın bölgelerinde bir ağrı var ve hastaneye gidiliyor. Hastaneye gittiğinde kadının bütün o göbek deliğinin şuraların her tarafında yaralar olduğunu görüyorlar.
Hayır ya.
Evet.
Nasıl yani?
Ya.
Hayır ya.
Ve diyor ki bu. Şimdi hiç sıfır bilgi düşünün. Cinsel ilgili tamamen hiçbir şekilde bilmiyorsunuz. Aile tarafında baskın bir e, anne baba hani bir...
Ben söyleyeyim, bu geri zekalılık, sıfır bilgiyle alakası yok yani.
Aa, ya ben söylemek, ifade kullanmak istemedim.
Sen söyle, biz montajda toparlarız.
<laughs> Ha, tutucu bir aile, ha, öyle söyleyeyim. Ee, hiçbir bilgi verilmiyor, çocuk hiçbir şekilde veriye ulaşamıyor. Biz şimdi YouTube'dan hiçbir sen, girsen porno seyrediyorsun.
Kız çocuğu regl olunca tokat atılan bir toplumdan bahsediyoruz.
Tabii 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 tabii. Kes.
Tamam, kız çocuğu okey de erkek çocuğu.
Tam da ondan bahsediyorum. En kötü bizim gençlerimize ergenlikte hiçbir şey yapmasan porno seyredersin. İşte böyle bir bilgi de yok.
Ay nasıl yok ayol? Köy yerinde de gazetenin arka sayfası var, bilmem neyi de var.
Yok tatlım gitmiyor.
Gazete
İnsan,
Göbeği, göbek deliğini bulan aşağıyı bulamıyor mu yani?
gazete gitmeyen gazete gitmeyen köy var kız.
insan yok. Şimdi şunu görüyor çocuk.
Bazı yerlerde yok ya. Ben öyle arkadaşlarım o saçma sapan şeyler anladım.
Çocuk küçük kardeşleri de var erkeğin. Hikaye tamamı böyle. Ee, erkeğin küçük kardeşleri de var. Annesini hamileyken görüyor. Sanılıyor ki o hamilelik o göbek deliğinden giriliyor. Ve ilişkiye buradan girmeye çalışıyorlar ve artık kadın iltihap yaralardan dolayı gidiyor ki ilişki buradan olması e, gerektiğini düşünerek bunu yapmış. Böyle bir ülkede e, bunları da görünce birinci neden buydu benim. Hani bu işe gerçekten girip de bu hayata dokunmam lazım diye.
Göbek delikleri yara olmasın diye. Evet.
Kesinlikle canım.
<laughs> Ay canım çok iyi bak kız.
Göbek önemli.
Göbek önemli.
Göbek önemli. İki, babam. Benim babam bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu. seksen dört yaşında şu an şu tarihte. Lise birdeyken babamın odasında bir kitap gördüm. Taocu Sevişme Sanatı yazıyordu. Tabii o zaman da babam işte şimdi seksen dört ise o zaman işte altmış beş, altmış altı aşağı yukarı o civarlarda. Baba dedim bu kitap ne? İşte dedi oğlum bak sevişirken dedi, ilişki yaşarken dedi bazı dedi nefes taktikleri vardır. Taocu Sevişme Sanatı lise birdeyim bak on altı yaşındayım.
Hı hı.
Baktım onu anlatıyor. Sonra durdu. Şöyle oturdu. Ben de lise birdeyim hani belki bana öğüt verecek hani kızlara karşı dikkat et. Bak oğul dedi. Ayaklar dedi çok önemlidir dedi. Bak şimdi.
Süper.
<laughs> Baba nasıl dedim yani hani temiz tutmamız mı gerekiyor? Hani <laughs> arada yıkamamız mı gerekiyor? Ayakla ilgili o zaman hiçbir kafamda bir olgu, bir şema yok. Partnerinle eşinle yatağa yattığın zaman dedi hiç seks yapmasan bile ayaklarınızın birbirine değerek uyumanız gerekiyor. Çiftler arasındaki gerçek etkileşim, gerçek enerji ayaklardan başlar dedi.
Şimdi öğrendim ayak parmaklarımla iletişim olduğunu.
<laughs>
Ben aya ayağımı değdim mi kaçırırım.
Gerçekten mi? Sen gözlerinle mi yiyordun genelde?
Neyi?
Bana yaptığın gibi.
<laughs> Sonra bir dükkan mı açmalıyım?
Hiçbir beni heyecanlandırmıyor.
Şöyle başladı hikaye tabii. Ee, ben ilk üniversitem iktisattı benim. E, iktisatta şöyle bir şey vardır. Arzın az olduğu, talebin çok olduğu yerde fiyat her zaman yüksektir ve kar marjı yüksek olur.
Hı hı.
Bu, bu bir iktisattır. Bununla ilgili ne olabilir? Ha, bu ürünler. Çok ufak böyle bir on bin dolarlık bir ürün getirdim. O zaman dolar tabii iki lira mıydı, öyle bir şeydi. O civarlarda bir şey.
İki lira.
E, getirdim. Aa, bir baktım ki ayına kalmadan mal bitti. Ama sadece koşan üç tane mal getirdim. Ha, böyle çeşit çeşit yapmadım yani.
Hı hı.
Ne getirdin?
<clears throat> Penis pompası getirdim. Ee, bir tane vajina getirdim. Bu suni mastürbatörlerden. Bir tane de ucuz vibratör getirdim.
Kaç yılında?
Hı hı.
on iki sene önce önce başladım ben bu işe.
Aman ayrımcılığa bak. Sen git orada vajina getir.
Ama penis de getirdim.
Ucuz vibratör getir. Ucuzunu niye getirdin bize?
Tatlım, sonuçta sektöre yeni giriyorsun. Bir denemem lazım.
Ha.
Ee, ondan sonra tabii ki <clears throat> baktım bu işte var. <clears throat> Çeşitlendirmeye başladım. Sonra mağaza açtım bir tane. Aa, mağazanın olayı çok daha başkaymış. İnternet satıcıyla müşteri portföyüyle mağaza portföyü çok farklı. Hani bir Konis mağazası gibi değil. Gideyim small'unu deneyeyim, medium'unu deneyeyim.
Hı hı.
Ay beğenmedim atayım. Bir gezeyim dolaşayım değil.
Niye ürünleri deneyemez miyiz gelsek?
Deney yok, deneme yok. Deneme iade yok.
Erotik shop'a gittiğin zaman öyle bir ambiyansımız var ki bizim.
Bir arkadaşım için.
Oraya girdiğin zaman onu hani basıyorsun, işte ikinci kata çıkıyorsun, senin için kapı açılıyor, bir mistik bir hava var içeride. Oranın olayı başkadır. İnternet müşterisiyle mağaza müşterisi çok farklıdır.
Hmm. Kız ben hiç gitmedim erotik shop'a demek ki. Gideyim.
Erotik Shop'ta bir de e, yavaş yavaş daha da donanımlı insanlar artık işletmeye başlıyor bunu. E, benim bütün çalışanlarım hep benim eğitimimden geçer ve geldikleri zaman insanlara gerçekten ne alması gerektiği ve neye ihtiyacı olduğunu ve ürünü gerçekten tam anlamıyla tanıtır.
Vallahi bak gerçekten ben de kullanıyorum bunu. O kadar memnunum ki tir tir titriyorum, size de tavsiye ediyorum ürünü. Ay ben de yapıyorum.
Mesela esnaflıkta şöyle bir şey var ya, restoranlarda hani e, kendi yemediğimiz şeyi kimseye yedir <laughs> yedirmeyiz diye
Evet.
Cem, Cem Yılmaz'ın dediği gibi abim onu vermeyeyim dediğimiz <laughs> ürünler oluyor.
midir öyle bir şey?
<laughs> Uygun görmediğimiz müşteri meraktan soruyor mesela. Abi o sana gelmez <laughs> deyip başka ürünler verdiğimiz oluyor tabii ki. Burada çok önemli. Bu bilgiye ulaşabiliyor.
Çok güzel bir şaka geldi aklıma da şu an şey olmadı.
Yo, yap yap söyle.
<laughs> Aile yeri ya.
<laughs> Söyle.
Ay yok ya.
Söyle, montajda atarlar.
Konuk o kadar ki ayol. Konuk çok sıkıcısın ya.
Birazdan hani
Seks shop böyle mi çiçeği yapılır?
Peki bir şey diyeceğim. Hayır, bu akademik kısmını bitirsin.
Akademik akademik seks shop, akademik penisler
tabii tabii onu bitirdik. Yani en azından kendi
Tamam, ben şeyi merak ediyorum.
vardır.
Şimdi baba sizle böyle konuştu etti filan. Tek çocuk musunuz? Yani diğer kardeşlerle de böyle konuşuyor.
kendi ailemden, hani kendi annem, kendi babamdan tek çocuğum. Babamın eski çocuğu falan.
Okey, tamam. Okey.
Evet.
Ee, sonra siz bu dükkanı açmaya... Sen diyebilir miyim? Rahat etmek,
E
Muhakkak tabii ki de.
tamam. Sen de...
herhalde adama neler söyledik.
Sana sormuyorum Matmazel.
Ay siz zaten çok yalan bir şey. Adam buraya çağırdık. Arkasından bir sürü konuşacağız. Şimdi siz siz demenin alemi yok.
Hayır, ben her gelen konuğa çok rahat oluyorum. Şimdi böyle bir şey olunca <clears throat> yani siz hocam falan diye şey yapasın. <laughs> Ürün yelpazesi. <laughs> Dükkan açtıktan sonra hiç mesleği saklamaya çalıştım ya da aile şey dedi mi? Ne yapıyorsun? Biz bunu el aleme anlatamayız falan dediler mi?
En iyi müşterim babam.
Silikon ayak satın alıyoruz.
Ve asla <laughs> kesinlikle kimseye, bana hep sorarlar ne iş yapıyorsun diye, sessiz sessiz evet erotik shop işletmecisiyim, sahibim diye çok rahat söylüyorum.
Süper.
<clears throat> Bu benim işim. Niye söylemeyeyim?
Erotik shop açacağım.
Ve hakkıyla yapıyorum gerçekten de.
E süper.
Bunu söyleyebilmek ne güzel ya.
Tamam, hakkıyla yapıyorum. Niye ki saklayayım yani? Dolayısıyla alma hizmeti veriyorum ben gerçekten.
Sen olsan söylemezsin.
Ben söylerdim.
Sen de bak, sen de bir yılanlık var ya bak. Böyle belli etmiyorsun. Böyle sizli bizli konuşayım konuya, konuğa. Ben işte efendim beyefendi adamı. Yemezler Hasan.
Rahşan abla yılan demez de timsah der bana.
Ye, yeme, yemezler. Yeme, bilmiyorum işte bir şey var sende yani. Çok sıkıldım ben şu anda.
Tamam.
Hayır hayır
Direkt artık
Ben erotik shop
bence nesi
işin eğlence kısmına geçelim.
sahibi ya bir, bir şeyler getirseydiniz.
sıkıcı ya. Ya şey mi deseydik hemen böyle oyuncaklarla ilgili espri yapsaydık çok basit olurdu.
Plastik adam.
Bizim programımız öyle bir program değil.
Yaptın. Gittin üstüne bunu giydin. Çok büyük şaka. Güle güle öldük.
Bu oyuncak değil ki.
Bence çok iyi duruyorsun Osman.
Ay.
Sen de bu konuyu neyse tam sonra konuşacağım.
Tamam, evet.
Evet ne diyorduk ya?
Hiçbir şey demiyorduk.
Öf ya.
Hiçbir şey demiyor. Şimdi bilgilendi bu insanlar.
Kestik saçmaladığımız yeri
Tamam.
Bil, bilgilendiniz mi yani?
keselim artık.
Nedir bu şimdi yani?
Ş- Tamam şimdi şişme kadınların
Sen bilgilenmemiş
Ben
patladığı kısma gelebilir
olabilirsin.
bilgilendim, şeyi öğrendim.
miyiz?
Burada bir seyircimizi kazansak fena mı olur?
Plastik erkek öğrendim. Silikon erkek.
Belki bir kişi göbek deliğinden vazgeçmiştir.
Yani.
Bir şey diyeceğim. Bizim ülkemizde erkekler bu konuda çok bilinçliler. Yani mesela aldın şişme bebeği, şişirdin. Şişmemişse bir şey yapmazsın. Başka ülkelerde var mesela damacanaya falan hallenenler.
On,
Onlar
Ül- bizim
Aa
onlar bizim
başka.
bizde
ülkemizde
ülkede.
Allah'tan hiç öyle şeyler yok.
Bizde yok. Şişmedi bir şey yapmaz.
Yalan mı doğru mu bilmiyorum, o yüzden soruyorum. Şöyle bir şey var. Türkiye'de seks shoplarda şişme ürünler arasında en çok satılan şey şişme keçi diye bir şey var.
öyle bir ürün grubu yok. Tabii ki kesinlikle.
Saçmalamışlar demek.
Şişme keçi olur mu ayol?
Ne satılıyor en çok? Olur. Şişme köpek var. Köpekler için var. Gerçekten.
Ya ben öyle bir şey zaten kesinlikle bu patolojik bir durumdur.
Ha.
Hayvan, e, animal sex dediğimiz hani ne bileyim e, bu, bu doğru bir şey değil. Dolayısıyla böyle bir şeye müsaade etmeyiz zaten. O yüzden ürünler muhakkak var. Şu kadar böyle bebek ama yüzde bebek. O realistik manken dediğimiz
Hmm.
Hmm.
var ya, bebek halini yapmışlar.
Pedofili.
Şimdi bu normal değil bu.
Peki
Canlı çocuk satıyorlar ayol, onu yapmazlar mı yani?
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
peki bu savunduğun değerler ya da oyuncaklar için de diyeyim. Hani bu hastalıklardan bahsetmiyorum. Aşırı gelen bir şey var mı yani? Şu da aşırıdır kardeşim.
Var.
Ne?
Şimdi kendinizi çok kötü hissedeceksiniz. Şimdi ben e, sekse sınır tanımayan bir adamım çünkü işim bu. Hemen hemen her şeyi deneyimledim. Yaşadım da. Ama bir müşteri geliyor mesela öyle bir şey istiyor ki şimdi sen her ürünü bulundurmak zorundasın. Ya bu da seks değil dediğim <laughs> var abi. Şimdi bak bizim bir tane metal bir çubuk düşün.
Gerçek seks bu değil.
Hayal et şöyle ince metal bir çubuk. Ee, bu metal çubuğu erkek erekte halindeyken e, idrar yapmış olduğu delikten e, sokuyor ve dibine kadar, bak herkesin yüz ifadesi şu an. Şimdi bu seks mi? E, tamam mazoşizm belki ama <laughs>
İçim çekildi. <laughs> Gerçekten.
Herkesin bir sınırı var. Sizin içinde tabular var.
ama
Yani bizim de burada e, atıyorum vibratörü, yapay vajinayı normalleştiriyoruz kendi içimizde. Bu da başkası için anormal.
bak şunu kabul ederim mesela Matmazel. Bir ürün var, denedim de mesela onu bir ara. <laughs> Penis kilidi diye bir ürün var.
Metal çelikten met- şey düşünün, şöyle eğik bir şekilde. Erkek penis erekte olmadan o pen-, e, kilidin içine giriyor. Bunu yumurtalıklarla beraber kilitliyorsunuz. Anahtar da bayan partnerinizde. Sizi tahrik etmeye çalışıyor falan ama penis erekte olamıyor. Çünkü kilitli bu şekilde. Çıldırıyor ama bak bu, bunu bak bu kadarına kadar tamamım, anlayabiliyorum.
Ay çok yazık.
Ama daha ötesini ben seks olarak pek bakmıyorum açıkçası.
Ya işte sizi o kadarına kadar anlıyorsunuz. Ben bu kadarına kadar anlamıyorum. Öbürü öbürünü anlamıyor.
Düşün, ben bu kadarına kadar bakıyorsam sen hesap gerisine.
Herkesin muhakkak sınırları bir şeyle açılıyordur. Vardır tabii ki. Olmaz olur mu? Ben sadece benim hayalim eğer bir gün elim erkek eli değerse karanlıkta, çarşafın altında böyle normal ben uzanayım,
Helal süt emmiş.
Kendi mahremimde.
durayım. Öyle, öyle istiyorum.
Ama bu kadar aşırı şeyler yani çok yani.
Ama işte o da benim seninle tanışıyor olmanın verdiği arsızlıktan o kadar bir şey yaptım bebeğim yani.
Arada bir şey diyordum böyle telefondan kontrol ediliyor falan.
Evet, hanımefendinin iç çamaşırının içine konuluyor. Sonra telefondan ya da bir kumandası var ondan.
İki türlüsü var.
Belki beyefendinin iç çamaşırının içine konuluyordur.
Bir
Beyefendinin iç çamaşırının içine konulan değil ama benim dediğim hanımefendinin iç çamaşırı.
Aha değil, bu hanımefendinin içine. Bütün sadece hanımefendiler için.
öylesi de var.
Evet.
Evet.
İki türlüsü var onun. Bir klitoral olarak sadece temasla olan ürün var. İç çamaşırın içine yerleştiriyorsunuz. Kumandası partnerinizde, normal kıyafetinizi giyip dışarıya, bara, restoranda bir yere gidebiliyorsunuz. Bir de bunun G noktası olan ürünü var tabii ki. Bu da, bu da vajin içerisine girenler. Bunlar komplikedir.
Şimdi soru şu G noktası ne?
Ya şöyle sorabilirsiniz mesela hani
Haydi bakalım.
Noktayı bulamıyor, göbekteyiz şu an, G noktası mı
<clears throat>
İşte G göbek, o da öyle bağlantı
kaldı?
Bilenler de var hani.
Ha.
kurmuş olabilir.
Sadece göbek olmuyor G'den. Evet.
ya bize tabii komik hikayeler de oluyor.
Göz de olabilir.
Hani e, bu işi biz yıllardır yaptığımız için çok enteresan e, maceralar oluyor tabii canım, yani olmuyor değil.
Size ciddi mi olun dediler. Böyle biraz şey olsa daha güzel olmazdı.
<laughs>
Bak ablacığım bunu sok çok güzel oluyor.
Ya herkes.
En çok ne satılıyor gerçekten?
Tabii ki şimdi hani çeşidi çok olduğu için ve genel bir tek bir e, ismi olduğu için vibratör diyorum.
Vibratör ne, dildo ne?
Dildo e, herhangi bir titreşim yapısı olmayan, altında bir yuvarlak bir vantuz mekanizması olan duvara ya da yere herhangi bir vantuzlanabilecek sadece penisten oluşan ürüne biz dildo deriz. Vibratör vibration'dan gelir. O da titremesi olan, yani titreşimli olan modellerde vibratör deriz.
Kıpraşanlar için böyle yani. Anladım.
Halk için e, matmazel açıklıyor.
Ben canlandırıyorum şu anda.
Kıpraşanlar. Çünkü vibration deyince şey oluyor diye.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ay tövbe. Ben sadece böyle hani oradan şey yaptığımı şey ettiriyorum öyle. Benim asla biliyorsunuz matmazelliğime. Sonraki şey bölüme doktor getirebilir miyim? Ben çatala yatıp kontrol ettirmek istiyorum.
Ne?
Gelir misin?
<laughs> Peki dükkana gelsek rahat edebilir miyiz? Yani ben normalde mesela bir giyim kuşam alacağım, ayakkabı alacağım.
Gidelim mi?
Ben çok gidelim. Huysuz bir müşteriyim. Yani şu anlamda ne alacağımı bilerek gidiyorum.
Belli.
İşte pantolon alacağım mesela. Bana sürekli bir de bu var. Bunu demek, denemek ister misiniz? Yani öyle şeyler söylüyor, hiç bedenime olmayacak şeyler falan. Bir çok sinirlenince
Öneri satıştır o. Elde kalınca
Ben,
bazen
satarlar.
ben...
<laughs> çok sinirlenince şey diyorum bazen, bir şey getiriyor. Gömlek getiriyor. Ne yapacağım bunu, götüme mi sokacağım diyorum, tamam mı?
Yok ben öyle demiyorum çünkü sizi bizi konuşuyorum.
Sizin dükkanda bunu diyemem.
O yok, o başka bir şey ama seks shop'ta görüyorsun. Hepsi akademik insanlar. Bunlar gitmiş, <laughs> okulunu öğrenmiş. Okulunda öğrenmişler yani şeyleri.
Tabii seks shop'tan korkmayın. Arkadaş ortam çağırdığı zaman bile on dakika sonra seks konuşuluyor oluyor ortamda.
Aman Hasan'ı da gören numarasını istiyor. Ne var? Yani herkesin çağrıştırdığı şey farklı oluyor.
Hasan'ın numarası yazılı. Dada Salon'un tuvaletlerinde arkada. <laughs> Çünkü ben yazdım. Yazık. Hasan'a da birini arıyoruz. Şey yapamadık daha. Bulamadık. Dördüncü programımız artık en son çare sizin dükkanınız
<laughs> Silikon bebek.
Dükkana geçti
<laughs>
Hasan'a.
silikon
Şey olur, silikon olur değil mi?
O bana.
Fark eder mi?
Nefes alsın yeter.
Ne nefessiz bunlar.
O yok işte.
Nefesi kesilmiş.
Nefes haricinde her şeyi yapıyor.
Seni görüp nefesi kesilmiş. Ay büyük şaka.
Nefes hariç her şeyi yapıyor ama.
Büyük şaka.
<laughs>
Ay hadi sıkıldım, tamam bitirelim programı.
Hocam çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür
Hocam ben
Bu kadar
ederim.
kalkıyorum.
konudan sonra.
Hocam görüşürüz. Hocam hoşça kalın hocam.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Umarım ellerinizi yıkamışsınızdır.
Maşallah hocam.
Teşekkürler.
Maşallah hocam inşallah hocam.
Evet.
Üf, çok sıkıcıydı ayol.
Yine sıkıcı bir konuktan sonra <laughs> iyi ki üçümüz baş başa kaldık.
Bir şey diyeceğim. En çok sessiz kaldığımız konuk buydu yalnız, farkında mısın?
Ay adam car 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 konuştu mu bana mı öyle geliyor?
Car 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 çünkü donanımlı. Konuş,
Doğru.
Donanımlı değil, konuşarak satıyor bence, milleti bağlıyor.
konuşacak şeyi var. Yeter ulan ben şunu
Bence sek
<laughs>
alıyorum diye
Bence
Ay, ay sana
böyle.
seksten konuştuğu için sustuk.
bir şey diyeyim mi? Bunun şey olanları çok güzel. Papua Yeni Gineli şeyler çok iyi diye.
Bak keşke fiyat sorsaydık. Acaba bir indirim yapar mı ki gitsek? Yapar herhalde.
Ama sanki paran mı var? Sen tiyatroda üç kuruşa çalışan ve garibansın.
Hocam bize yüzde kaç indirim var?
Ne anladın diye sor bana.
Ne anladım Matmazel?
Ne anladım? Bir tane saygıdeğer bir hoca vardı. Geldi burada bütün saygısıyla bize olması gereken akademik e, cima işlerini anlattı. Çok sağ olsun. Eğer bir gün elime erkek eli değerse hocamızın anlattığı şekilde değdireceğim.
Lazım.
Hanımlar beyler haftaya görüşmek üzere.
Hanımlar beyler değil, hanımlar beyler değil sevgili seyirciler.
Seyirciler değil izleyiciler. Seyirci sahne performansında olur.
İzleyiciler mi? He ben sahne yapıyorum ya hep oradan. Sevgili izleyiciler, siz yine de hayatım bundan sonra, çekilir misin şuradan? Bundan sonra çok daha iyi konuklar çağıracağız size. Tam şeyli konuklar çağıracağız. Bizi takip edin, zile basın, şey yapın, onu konuşuruz. Öpüyorum. Kestik bitti. Ay çok şükür.
Neyse hadi bir daha görüşmeyiz artık. <laughs>